Kapattın mı? Kapatsana değil mi? Heh.
Allah bir şey duman bir geliyor. Aynen bizim böyle yollar var ya eski. Resmi çekin. He he. Adam şey, amca oturmuş kayda çalıyorlar
Geri döndürdüm.
<laughs> Amcam kemençesini çektim ya.
kemençe.
<laughs>
Özlem örtecekti biraz ama. Ha, ne güzel. Şey var bir tane.
Bir de bunlar. Selam arkadaşlar. Defineci Kaptan ben. Bugün Trabzon Sümele Manastırı'na doğru yol almaya başladık. İlk etapta sizi aşağıda minibüslerle buraya kadar getiriyorlar. Sonrası buradan manastıra kadar yürüme yolu oluşuyor. Şu şekilde. Şimdi burada durduralım. Manastırın oraya geldiğimizde tekrardan çekimlere başlayalım arkadaşlar. Ne oldu Ensar?
Şimdi yukarıdaki yaşam alanına doğru tırmanacağız arkadaşlar. Bakalım orada bizi neler karşılayacak. Nasıl bir oluşum. Bakalım. Yukarıda buluşacağız arkadaşlar. Arkadaşlar yavaş yavaş meydana doğru gelmeye başladık gördüğünüz gibi. Çok dik bir rampa. Bu şekilde taşlı yol sizi karşılıyor. Ve bayağı bir yürüme mesafesi var arkadaşlar. Bakın şuradaki üst tarafı görüyor musunuz? Şimdi bakalım. Çıkalım yukarı doğru. Bize burası ne diyecek? Şimdi yukarı doğru başladık.
Sana karpol verip hemen iyi gelsin. Karpol verince
Şimdi bakacağız. Bakalım orada. Burada bir millet gişesi karşılıyor herhalde. Geliyorum, git. Son günün dediği kilise burası herhalde.
He he.
Bak burada da bölümler var. Bunlar mezar mı yoksa oda mı acaba? He?
Oda da olabilir. Oda odadır belki Özlem.
Muhtemelen oda oda.
Yani herkesin çok büyük de değil. Rahiplerin odası olabilir. Değil mi?
Hı.
Şey yok diye. Ya,
Baksana şuraya, oda oda bunlar. Bak kapıları gördün mü bak.
bir şey diyecektim az kalsın. Canlı yayında mıydı?
<laughs> Kapıları, kapı girişi oda boyunca burası. Her yeri kilitliyorlar. Arkadaşlar her yeri kilitlemişler ya. Nasıl tarihi gezeceğiz bilmiyoruz. Kilitli mi? Niye kilitlemişler?
Ne bekliyorsun? Bu neymiş ya? Hani oğlum bunun
<laughs> Bunun girişi buradan değil ki. Bence öbür taraftan bir yerden.
Ha oradan.
He?
Oradan bildiğim.
Burası
Bir tane daha yol var. Dümdüz yol.
Şurası onun girişi burası.
Niye göstermiyor? Giriş şurada kapısı kilitli.
Giriş burası ama niye kilitlemişler ki kapısını?
Sen alsana.
Buralar oda muhtemelen ha. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane.
Oh,
7 tane.
balon, siyah bir balon.
Kilisenin kapısı kilitli arkadaşlar. Giremedik içeri. Normal burada merdivenleri var.
Hadi bakayım, hadi hadi bırak babanı hadi.
Muhtemelen buralar oda. Bakın çünkü hepsinin kapı girişleri mevcut. Şurası. Bakın.
Aşağıda uçurum mu bak? Çıkma. Gel buraya.
Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Bu taşların kesimi, oyumu ne kadar bir zaman almış. Gerçekten çok büyük işçilik var. Bakar mısınız?
Baba.
Bak.
Şeyin duruyor da şuraya hızlı
Görüyor musun? Bak burayı görüyor musun?
Ben şuradan bir tane daha yol var.
Bak oğlum.
Burası giriş kapısı.
Ben şuradan nereye gidiyor?
Hep saklı gitmişler var tanelerini.
Baba bura. Nereye gidiyor?
Yani piyes evet.
Ayağın kay.
Aya Varvara Kilisesi arkadaşlar burası da. Ama kapısı kilitli olduğu için gelemedik. Normalde girişi buradan bakın gördüğünüz gibi. Ana giriş merkez hani burası.
Evet.
Merdivenler. Bakın kesmeleri görüyor musunuz? Burası merdivenler.
Evet.
Buradan şu şekilde kiliseye giriyoruz arka tarafta. Ama şu an kapısı kilitli. Keşiflere devam arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi aşağıdan müze giriş kartı aldık. Şimdi buradan yukarı doğru çıkmaya başlıyoruz. Bakın şurada şey var. Giriş kart. Müze olarak geçiyormuş arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şöyle. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz bölge müze için kart veriyorlar size 100 lira gibi ücreti var. Bayağı da bir dik yolu var buranın. Buradan bu şekilde gelip hemen buradan içeri doğru Bugün şansımıza da çiğse yağıyor arkadaşlar. Güzel bir çiğse var.
Savaş yapıyorlardı ya.
Biraz ıslandık.
Askerlerden korunuyor.
Ama olsun.
O kadar yükseğe nasıl şey yapıyorlar?
Oğlum oraya çıkılmıyordu diyorum.
Güzel.
Sen niye anlamıyorsun? Orada kaya ya oğlum, bak burası burası. Bak şu olduğumuz yer şu anki. Sen niye kayanın başına çıkıyorsun?
Burada mı korunuyorlardı?
Bura işte, burada saklanıyorlar oğlum.
Burada korunuyor.
Sırayla. Hep süre çekmişler.
Peki bu kadar yüksek niye yapmışlar?
Nereye?
Burayı. Çok
Oğlum orası kaya diyorum.
Burası gide gele aşılmış bir yol.
Sen hala diyorsun ki niye oraya yapmışlar diyorsun. Oraya yapma değil. Dağ, dağ.
Merdiven.
Kaya.
Şimdi çok dar bir merdiven karşılıyor gene sizi aşağı inerken.
Manastır burası.
Manastırın bölgesi.
Anlamadım. Kim yaşıyor orada?
Hani savaş oluyor.
Bakalım.
Savaş.
Burada ne varmış?
Kim yaşıyor zaten? Kim şu an burada niye yapılmış hayatım? Bu ev işte bu.
Buradan ne?
Bir bak gir. Gir içeri.
Hani burada korunuyorlar.
Burası kütüphaneymiş arkadaşlar.
Kütüphane miymiş burası?
Yapısı olarak.
Sistem işi gözükmüyor ki.
Bölüm bölüm oda oda ayrılmış arkadaşlar burası. Burada ne var? Ne yazıyor burada?
19. Yıl tuvaletler diyor. Tuvaletmiş.
İçeriye giriş yasaklamışlar. Burası öğrenci odası.
Ölümlerinden sonra da buranın manastıra dönüştüğü rivayet edilir. Sümela da bugünkü adını tam da bu dağdan alır. Karadağlar Latince Oras Melas anlamına gelir. Zamanla Soumelas olarak söylene gelen bu söz Sümela'ya, hatta günümüzde de
İçeride tanıtım yapılıyor arkadaşlar. Sesli ve görüntülü bir tanıtım var. <laughs> Ne bileyim ben. Kafasına göre gidiyor. Şu bölge mutfak. O ne abi o? Şey koymuşlar oraya, gördün mü? Yok yok. Şey asmışlar. Oraya niye giriş yasak?
Tarzan hareketleri ne yapıyor?
Şurası rahip odası.
Ama hemen yazıyla çiziyla.
İçeride bayan var.
Ha?
Oraya bir şeyler yapmışlar bak.
Ay hep yüzlerini karalamışlar ne yani.
İçeri gir bakalım.
Kimler yaptı onu?
Aynen. Aa tamam o zaman. Ne kadar tahrip etmişler görüyor musun?
Bak çizgiler.
Kopmuş oralar şeyler.
He?
Uzaylılar bilir sadece.
Haydi.
Çizim mi gerçek mi orijinal mi acaba?
Orijinal bunlar da.
Ama çok tahrip etmişler yani.
Üstünü tahrip etmişler zamanla.
Mahsustan mı ettiler acaba?
Yo, gençlerin şeyi tarihi gelmişler, yazı yazmışlar.
Bak yazıları var.
Görüyor musun? Şuraya EB bir şeyler yazmış. Tamamen üst taşlar kırılmış.
Allah.
Gel bakalım şöyle içeri doğru. Bu tarafa doğru. Fotoğrafları niye kapatmışlar ki? Niye girilmiyor oraya? Yine burada kapatmışlar. Şurasına gel. Oraya mı gireceğim?
Bak buraya bak.
Bura kapatılmış. Duvar örülmüş oraya da.
Yok o resimler.
Orada biraz şey. Neymiş o? Kilise. Tamam, orası kilise yeriymiş bak. Resimler tahribat olmuş. Ayrı olmuş.
Ama yine de biliyorsun.
Adamlar pencereye bile önlerine şeyler yapmışlar. Görüyor musun?
Bu da ibadethaneler.
Pencere kenarı. Aynen. Bak şimdi arkadaşlar burada gösterdim tamamen. Parçaları birleştirmeye çalışmışlar arkadaşlar. Bak burada. Kopan parçaları birleştirmeye çalışmışlar. Şu an restore ediliyor burası. İçerisi neymiş?
Dinlenme şeyler herhalde. Hani şey mi acaba? İstivaya çekiliyor ya.
Burası da odası gibi bir şey ama
Bilirlermiş onu da istemiş.
adamlar kayaları oymuşlar ya. Kayaya oymuşlar bildiğin ya. Kaç dakika oldu? 6 dakika.
Hep yüzlerini parçalamışlar, görüyor musun? Oymuşlar.
Yalandan ya.
Yalandan şeyler.
Sonradan gelmişler İslamcılar.
Sonradan. Yok be, buraya gelen işte şeyler. Burası keşfedilmeden önceki. Şimdi burası gelip gidenler, anladın mı? Buradan koparmışlar yüz figürlerini arkadaşlar. Şuralarda oymalar yapılmış. Kazıtmışlar. Şöyle içeri doğru gidelim mi? İçeri doğru yukarı çıkalım. Gel bakalım. Keşiş hücreleri diyor. Bakalım bakalım keşiş hücreleri diyor arkadaşlar.
Ne diyorlar?
Keşiş hücreleri varmış burada.
Canlı yayın yapıyorum sen keşiş. Aa.
Ama bunlar sonradan yapılmış. Tadilat gelmiş.
Ha, bunlar sonradan. Buralar çıkmıyor. Gerçek şurası çok ilginç tabii kilise olan yer.
Burada her tarafı oyulmuş ya da taşlardan duvarlar yapılmış, geçit yok.
Geçit yok. Allah ne kadar büyükmüş ya Rabbi. Böyle mi? Baksana. Ha buradan abi
Şuradaki işçiliğe bakar mısın arkadaşlar? Bu tahtalar, keresteler zamanında buraya nasıl gelmiş?
sütunlar var karşıda.
Evet. Şimdi o karşı doğru geçelim.
Buradan yukarı çıkılmıyor mu?
Şuradan bir yukarı çıkalım.
Sen niye çekmedik orada?
Yok, buradan nereden çıkacağız?
Yukarı mı gittin? Yok. Gel Ensar sen de boş.
Rahip odasıymış burası da.
Bakayım rahibin odasına.
Bak burada bir
Şöminedir. Yeter bu.
şöminesi var. Bak burada şömine arkadaşlar. Burada kitap koyma yerleri. Gördüğünüz gibi burada mevcut. Şuradaki figürleri görüyor musun? Bak. Geçmişler. Çık bakalım yukarı doğru.
Rahibin odası.
Vardır canım. Şimdi böyle dik ve dar merdivenlerden yukarı doğru çıkacaksınız arkadaşlar.
Şimdi bak. Görüyor musun üstten? Buranın yapısını görüyor musun bak. Ha?
Ertuğrul.
Hani?
Karşıda ya, bizi arıyor herhalde.
Hani nerede o?
Oradan aşağı iniyor.
Hangi?
Ertuğrul! Ya niye bu çocuk böyleydi ya?
<laughs> Yok.
Gördü mü? Arar.
Çağır.
Nasıl duman geliyor?
Çağır çağır.
Ertuğrul! Hadi hadi. Çocuk karşıda.
Tabii tabii kardeşim hemen.
Onu beni görsün diye.
Sen de rahatsız et.
Küçük de ayrıldı bizden.
Çağır onu.
Çağıracağım.
Arkadaşlar buralar bu şekilde bölüm bölüm bakın. Şurada da figürler var ama tahribat olmuş burası. İçeride resimli figürler gene mevcut ama muhtemelen giriş yeri buradan. Şu şekilde. Bugün şansımıza hava güzel. Yoksa sıcakta burada yürüme şansımız sıfırdı. Şimdi arkadaşlar yemekhane bölümündeyiz. Bakın burası yemekhane bölümüymüş. Manastırın. Onu şöyle ışık tutalım bakalım içeride ne var. Buralarda da bu şekilde bölüm var. Burası kiler bölümü arkadaşlar bak. Burası kiler bölümüymüş. Ama kapılar kapalı olduğu için bakın buraları kapatmışlar, içeri girişler yok. Şurada kemerleri görüyorsunuz.
Baba ben de bakacağım oraya. Versene telefonu.
Ne düşünüyorlar bakalım.
Ben de bakacağım oraya.
Burası yemekhanenin kiler bölümü. Oranın ne olduğunu yazmıyor. Muhtemelen pişirme alanı orası.
Muhtemelen pişirme alanı orası. Burada depolama yeri burasıymış. Arkadaşlar buradan şu an kapılar kilitli olduğundan dolayı bakın. Şu alt bölümlere giremiyoruz. Bugün ne hikmetse şansımıza aslında hava çok güzel ama kapılar kilitli. Bakalım. Yapacak bir şey yok. Çıkalım bakalım. Şimdi gene buradan arkadaşlar geleceğiz. Bakın şuradan geçtiğin zaman buradan içeriden gene tırmanışa başlayacağız. Oradan tekrardan aşağıya rampaya iniş yapacağız. Bugün şansımıza gerçekten dediğim gibi hava çok güzel. Ama şu bölümler de açılmış olsaydı çok iyi olacaktı. Alt bölümler kapalı. Gösterdim orayı da kapalı ya, baksana ya. Şuraları kapatmışlar. Şu bölüm kapalı. Burası bu şekilde arkadaşlar. Buradan tekrardan kemer kapı var burada. Bak burada bir şey yazıyor ha. Bak yazıyı gördün mü? Şurada bir şey yazıyor. Koparılmış parçası.
Baba şunun yanına getirsene kamerayı.
Çok güzelmiş üçgen var ya.
Uzatsana.
Yok.
Kamerayı uzat.
Yok. Gel. Buradan. Burası mihrap gibi bir yer herhalde. He?
Tamam buradan geçemek değil mi burası?
Yok, şuradan karşıdan geçeceğiz oraya. Mermer yerler. Bak buralarda da varmış da buralar hep sökülmüş. Parçalanmışlar.
Girişe girdik, geçiniz.
Buranın şeyi, o kapı vardı orada. Kapıdan dolayı göremiyorsun. Örtüktü. Bence muhtemelen burası mihrap. Mihrap bölümü. Bunlar sonradan restorasyon olmuş. Orayı açmamışlar. Açsalarmış. Kim koçum?
Talha Mustafa.
Efendim? Araştırıyorum ama çok kalabalık olduğu için bir şey yapamıyorum. Şu an çok yoğun bir kalabalık var burada. Yo, öyle bir şey diyen yok yani bana. Ben defineci kaptan arkadaş. <laughs> Bana yasak olmaz. <laughs> Şu an videodayım. Neyse. Seni biraz sonra arayayım mı? Videodayım şu an. Burada çekimleri yapıyorum. Tamam, hadi bakalım.
Arkadaşlar buralar restorasyona olmuş. Gördüğünüz gibi zamanla tahrip olmuş veya soygun yemiş, dönem soygunu. Onun için oğlum düşüyordum aşağıda. Şimdi tekrardan tırmanış yoluna girdik artık.
Alo.
Buralarda bölüm bölüm ayrılmış farklı farklı
Ha şimdi manastırı gezdik. Ya iyi şıkır şıkır.
odalar var arkadaşlar.
Çıkıyor.
<laughs>
Ya. Var var bayağı kalabalıktı da.
Şimdi şu şekilde
Tabii geçen kadar değildir. Ya iyi böyle çizgi bir aynen yayla gibi.
<laughs> yoruldum.
Çok güzel.
Şimdi buradan sis bastırdığı için net gözükmüyor. Ama bugün bayağı bir yoğunluk var. Gerçekten güzel bölge arkadaşlar.
Seler gelmek istemiyor.
Gelmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi
Onları
bir tık daha tırmanışa devam ettikten sonra artık şey yaparız. Durdururuz. Bu artık insanlar çoluk çoluğu. Geç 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 geç.
Annem gitti mi Emir? Bilmiyorum ki. Ama oradaysa annem de olur.
Çok büyük işçilik var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gerçekten öyle böyle bir işçilik değil. Şimdi buradan aşağıya doğru artık iniş yerine varacağız.